Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Aselsan hisse analizi ile yine karşınızdayız tekrardan. Hemen hızlıca şöyle bir genel periyotlara ve genel görünümüne bakmak gerekirse, Aselsan hissesinde biliyorsunuz büyük bir üçgen içerisinde hareketlerimiz devam ederken şu bölümde sarı düşen çizgisi altında oluşturduğu bir fincan kulp görüntüsü vardı. Bunu daha önce çalışmıştık birlikte. Bu noktadan sonra kırılım gelmiş ve bir önceki zirvenin yakınlarından gelen satış baskılarıyla birlikte özellikle yirmi yedi kırk seviyelerinde bulduğu desteği yaklaşık iki hafta kadar sürdürebilmiş ve buradan aşağı bildiğimiz klasik e, sert bir düşüşle yüzde yirmi civarlarında bir geri çekilme alanı oluşturarak e, teknik açıdan e, bizim beklentimiz olan e, E M A yüz kırk dört seviyelerine kadar gelmişti. E, daha önce bu bölge yüz kırk dört ve iki yüz bandı aralı, iki yüz otuz üç bandı arasından tepki veren hisse fiyatlamasında e, baktığımızda teknik açıdan şimdi yine yüz kırk dördün altına bir ihlalle birlikte burada bir dip seviyesi oluşturup buradan e, teknik olarak yukarı yönlü potansiyel bir dönüş emaresi oluşturmaya çalışmıştı. E, beş günlük ortalamanın üzerinde kapanış yapan hisse fiyatlaması özellikle dün e, yirmi üç ellileri e, geçip bir kapanış yapma eğilimi göstermeye çalışmıştı. E, yirmi üç altmış kapanışıyla birlikte e, bugün yine yukarı yönlü hareketleri ittirmeye çalışsa da yirmi üç seksen üzerinden daha yukarı çıkamayarak gelen kar satışlarıyla birlikte ve endeksin e, negatif baskısıyla beraber sert bir geri çekilme e, yaşamış oldu. Teknik açıdan e, beş günlük ortalamanın üzerinde tutunabiliyor olması e, tek tesellimiz olarak şu an için karşımızda duruyor. Wave Trend e, al sinyalini korumaya devam ettiğini görüyoruz. R S I'nin kendi ortalamasını e, yukarı kesememesi aslında hacimsel olarak güçlü hacimler gelmesine rağmen yukarı kesememesi hoş olmadı. Bugün de e, bu yeşil mumları devam ettirerek özellikle e, yirmi üç elli üzerindeki kapanışına devam edebilir ve bizim yatay dirençlerimiz var şurada kırmızılarda, kırmızı çizgilerle. yirmi sekiz, yirmi üç altmış sekiz, yirmi üç yetmiş dört bu bantları kırıp e, yukarı yolculuğuna devam edebilseydi en azından E M A yirmi bir seviyesindeki bulunan yirmi dört ve yirmi dört yirmi sekiz E M A elli beş seviyelerinin üzerindeki kapanışlar aslında hisseyi güçlendirecekti. E, teknik açıdan e, yine e, sevindirici olarak bakabileceğimiz bir nokta hisse fiyatlamasının e, hacimsel olarak bugün oldukça zayıf kalmış olması. Yani bu düşüşün e, kırk dört milyonluk bir hacimle oluyor olması e, bir teselli anlamında e, bizi e, avutuyor diye ifade edebiliriz teknik açıdan. Şimdi e, bu bölgeleri bu şekilde e, kısaca ifade ettikten sonra artık şu bölgede bir destek e, oluşturma eğilimi içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Teknik açıdan şu üçgeni hani şu hale getirip buradaki kırılımı takip etmekte fayda olacaktır. Eğer şuradaki e, direnç bölgesini geçip yukarı doğru hareketleri devam eder, yani klasik olarak az önce bahsettiğimiz gibi yirmi üç elli ve yirmi üç yetmiş dört civarını geçebilirsek Teknik açıdan bir sonraki direnç bölgelerini e, takip etmeye çalışacağız. İşte yirmi beş yirmi, yirmi beş elli, yirmi altı otuz sekiz seviyeleri hisse fiyatlaması için önemli noktalar olarak karşımıza çıkacaktır. E, geriye dönük hisse fiyatlamasında dediğimiz gibi aşağı sarkmalarda ise özellikle e, yirmi iki elli dört seviyesinde bulunan e, H U L, e, düzeltiyorum E M A yüz kırk dört seviyesi hisse için önemli bir destek noktası. Yine e, yatay alt seviye olarak yirmi iki sıfır altılardan bir destek bulup dönmüştü diyelim. Burası da tekrar bir ikili dip noktası olarak e, çalışabilir. Mavi çizgiyle belirttik burayı arkadaşlar. E, bu bölgeyi yine aşağı yönlü hareket alanında eğer bir kırılım gerçekleşirse, yani yirmi iki sıfır altındaki kapanışlarda ise fiyatının E M A iki yüz otuz üç seviyesi olan yirmi bir sıfır altıya doğru çekilme e, ihtimali artacaktır teknik açıdan. Zira baktığımızda R S I'nin hani otuzlu seviyelerin altına inmediğini görmüştük. Bakalım bu noktada e, karar aşamasında olduğunu görüyoruz. Şurada artık bir daralan üçgen alanı oluşturdu bize. Bu üçgeni ne tarafa kırarsa e, hareket o tarafa doğru devam edecektir. Her iki tarafta da yatay ve dirençler ve destekler mevcut. E, bu noktaları e, aynı şekilde yakın destek ve direnç bölgelerini takip edebildiğimiz gibi yine e, aylık pivot değerlerimiz veya daha kısa periyotta bakmak isteyenler haftalık pivota çevirerek de bakabilirler. Şu an e, aylık e, pivot destek seviyesi birinci seviye olan yirmi iki seksen bir seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışan bir fiyatlamayla karşı karşıyayız. Dediğimiz gibi e, eğer bu bölgeyi aşabilirsek hisse ilk etapta teknik açıdan aylık pivot değeri olan yirmi beş seksen bir seviyesine doğru e, gitmeye çalışacak bir görüntü sergileyebilir. E, bunu bu şekilde ifade ettikten sonra hemen e, kısaca H U L Sistem e, ne ifade etmiş bize bakalım diye şöyle açtığımızda gördüğünüz gibi H U L Sistem'de de e, bizim H U L elli üzerine bir e, deneme gelmiş ama kapanış getirememiş. Teknik açıdan e, fiyatsal anlamda yirmi iki elli ile e, yirmi üç elli arasında hisse takılıp H U L on dördün yukarı doğru ilerlemesi ve H U L ellinin biraz daha aşağı gelip bir on dört elli iki kesişimiyle birlikte e, bir al sinyali üretebilir ve e, bu al sinyalinin hedefi teknik olarak da H U L yüz seviyesine doğru ilerlemek olacaktır. Bakalım bunu gerçekleştirebilecek bir hareket alanı bulabilecek mi hisse fiyatlaması? Hep birlikte yaşayarak göreceğiz önümüzdeki günlerde. Evet arkadaşlar, hemen e, kısaca Türk Hava Yolları'na da bakalım. Türk Hava Yolları'nda bugün birkaç gündür uyarıyordum yatayda gelen e, seyir hareketleri, yani e, bana göre mal dağıtım bölgesi olduğunu zaten daha önceki videolarımızda ifade etmiştik hisse fiyatlamasında. E, teknik açıdan baktığımızda H U L on dördün altında sert bir kapanış, hatta H U L yüzün de altında bir kapanış geldi.
Eğer e, bu şekilde devam edecek olursa yarın teknik açıdan zaten H U L on dört yüzü de kestiği için bir sat sinyali oluşturacaktır. E, bu bölgeye bu şekilde dikkat etmekte fayda var. iki günlük hacimler e, ortalama hacimin altında olmasına rağmen çok da düşük sayılmayacak e, derecelerde yetmiş üç milyonluk hacimlerle birlikte. Ama e, benim için en önemli noktalardan bir tanesi R S I'nin yetmiş bandını aşağıya doğru kesmiş olması ki e, bu bana göre artık bu trendin yorulduğunu ve bir düzeltme eğilimi içerisine girmesi gerektiğini net bir şekilde ifade eden bir durum. Bu noktada geri çekilme hatlarını e, her zaman için e, belirtirken biliyorsunuz aylık pivot değeri hisse fiyatlamasında önemli bir destek noktasıdır düzeltmelerde. E, ve e, yine aynı şekilde e, trendi takip eden E M A yirmi bir e, kesinlikle trend takipçisidir, trend destekçisidir. E, teknik açıdan hisse fiyatlamasına baktığımızda yirmi yedili fiyatlardan beri e, E M A yirmi bire hiç e, inmemiş bir görüntü sergiliyor. Bu noktada kırk nokta doksan sekiz, kırk bir diyelim biz ona. Yani kırk bir liranın altında kapanışlarda hisse fiyatlaması otuz sekiz kırk yedilere doğru inme ihtimalini doğurur. Ee, yine bu noktada yukarı yönlü eğer potansiyel bir hareket yapacaksa hisse fiyatlaması, ki keşke yapsın, bunda bir sıkıntı görmüyorum. E, çünkü Türk Hava Yolları ülkemizin gerçekten güzide ve en çok gelişime açık olan e, şirketlerinden bir tanesi. Bu noktada e, şurada yapmış olduğumuz artık bir üçlü tepe diyeceğim, dörtlü tepe diyeceğim. Buranın ismini siz koyabilirsiniz. Yani kırk üç yirmi iki e, arkadaşlar, kırk üç yirmi. Yani bu, bu zirvenin üzerindeki kapanışlar gelmediği sürece, hadi bir on kademede siz koyun, kırk üç otuz deyin, elli deyin, fark etmez. Yani yeni bir zirve kapanışı yapmadığı sürece buradaki e, düşüş potansiyeli kendini aşağı yönlü devam ettirme ihtimali söz konusu olacaktır. Buna dikkat etmekte fayda var. Yine teknik açıdan daha önceki çizimlerimizden kalan şu görüntü. Şurada bir e, şunu çizerek daha net anlatabilirim sanırım. Şöyle kapatayım bu çizimleri. Şuradaki bir kanal aralığımız var. İşte bu kanal direncini bir türlü yukarı doğru kıramıyoruz. E, gördüğünüz gibi beş Mayıs'tan beri bu bölgedeyiz. E, teknik açıdan bu bölgenin alt seviyesinin de e, kırk bir seksen sekiz olduğunu görüyorum ben. Şu bölgede en çok temas edip geriye döndü. Aşağı ihlaller de var. E, kırk bir seksen sekiz seviyesinin kırılmasıyla birlikte alt bölümde bir destek atıp iğne, al, iğne atıp geri döndüğü bölüm e, kırk nokta otuz dört olarak gözüküyor. İşte bu kanal eğer aşağı doğru kırılırsa bir bu kanal boyu kadar da aşağı geri gelme eğilimi gösterebilir. E, bu noktayı yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum hisse fiyatlamasında. Zira teknik açıdan dediğimiz gibi e, burada oluşturduğu bir e, üçgen hareketi var. Bu üçgeni de e, ihlal ederek aynı şekilde kıracak olursa tekrardan e, şu an için hani desteğine, hatta eğer tam milimetrik çizersek kırdığını bile söyleyebiliriz. Görüntü itibariyle şöyle bakalım.
Yani görüntü itibariyle bu desteğin de altına geldiğini görüyoruz ve yatay desteğe doğru e, iğneyi atacak gibi bir görüntü olabilir. Yarın e, bu yüzden kırk bir nokta seksen sekiz seviyesinin e, hissede çok önemli bir e, seviye olduğunu düşünüyorum. Teknik açıdan bakalım önümüzdeki süreç neleri gösterecek. Biz de e, merakla izliyor olacağız. E, yine son olarak şöyle hemen bir e, Sasa hissesine bakalım. Sasa hissesinde de bir e, genel görüntü bozulması vardı. E, Hull Sistem zaten biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sat sinyali üretmiş. Burada bozulmalar olduğunu ifade etmiştik. Daha öncesinde sat sinyalinde bize bir fake üretip bir ikili tepeye yürüdü. Bir mal dağıtım bölgesi olarak e, burayı net bir şekilde kullandılar arkadaşlar. İşte e, bedelsiz muhabbetiyle birlikte hisse fiyatlamasında. E, daha sonra buradan aşağıya ufak ufak geri çekilmelerin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi görüntüsel olarak arkadaşlar burada Hull yüze dikkat etmenizi istiyorum. Yani Hull yüz fiyatlamanın üzerine çıktıktan sonra arkadaşlar hisse fiyatının hareketlerini bakın şurada copy paste olayı var. Yani şurada mesela bir düzeltme sonrası tekrar yukarı doğru bir hareket. Yani aynı şuradaki hareketin bir benzeri olduğunu düşünüyorum. Buradan aşağıya bir sarkma düzeltme eğilimi göstermiş ve e, düzeltme eğilimine baktığımız zaman e, otuz liradan nereye kadar geri çekilmiş? yirmi bir liraya kadar dokuz liralık, yani yüzde otuzluk bir potansiyel geri çekilme alanı oluşturduğunu görüyoruz. E, yani yüzde otuzluk alan da dokuz on lira civarında bir e, hareket yapıyor. Bu noktaya o yüzden dikkat çekmeye çalıştım. Eğer e, klasik olarak bu bölge aşağı yönlü bu şekilde devam edecek olursa yine bahsettiğimiz bir sekiz on liralık düzeltme yapma ihtimali doğar ki e, zirve noktasından zaten hisse fiyatına baktığımızda otuz beşli fiyattan şu an için e, yolun yarısına hemen hemen gelmiş bir görüntüye sahip. otuz lira elli dört kuruş görmüş ve burada sanki bir e, şu bölüme doğru bir iğne atıp burada bir tutunma çabası gösterebilir mi havasında olduğunu söyleyebiliriz. Yani otuz lira civarında bir yatayda destek bulma eğilimi göstermeye çalışacağını e, söyleyebiliriz teknik açıdan. Yine aylık pivot değerinin altında sürekli ifade etmeye çalışıyorum Twitter'da da. E, aylık pivot değerinin altında kapanış yapan hisselerin gerçekten yukarı doğru dönme eğilimi göstermesi biraz güç oluyor. Çünkü otomatikman hacimsel güç kaybına uğruyorlar ve teknik açıdan böyle bir yirmi liradan hani şekil olarak baktığımızda otuz beş liraya gelmiş. <clears throat> Yaklaşık olarak hani yirmi liradan otuz beş liraya on beş lira prim üretmiş bir hissenin yolu düzeltmede de oldukça uzun oluyor. Şimdi bu bölgede yatayda belli bir alan içerisinde ne kadar durarak, kalarak e, R S I'yi soğutabilirse hisse için o kadar pozitif yönde ilerleme kaydedebilir. Teknik açıdan e, R S I elli seviyesinden şu anda hissenin e, tepki veriyor olması hisse için bence çok önemli. E, bu noktada takip etmemiz gereken en büyük hususlardan bir tanesi ise hissenin E M A e, ortalaması olarak attığımız bölümde, e, yani yirmi ikilik R S I'nin üzerine attığımız E M A yirmi iki ortalamasının üzerine kırıp yoluna devam edebiliyor olması e, önemli bir husus olacaktır. Aksi takdirde hisse fiyatlamasında e, geri çekilme alanı net bir şekilde zaten E M A elli beş seviyesine tutunma çabasını göstermekte. E M A yirmi birin altında artık trendin sona erdiğini bize zaten ifade ediyor. E, bu noktadan sonra artık e, pozitife dönmesi için ilk etapta otuz bir seksen dokuz üzerinde, aylık pivot üzerinde ve tüm E M A'ların üzerinde kapanışlar yapması gerektiğini hatırlatalım. E, klasik olarak tabi, e, geri çekilme alanları pivot değerleriyle birlikte takip edilebileceği gibi yine E M A ortalamalarımızdan her zaman için destek alacağız. E, şu an için yakın destek noktasında otuz otuz dört seviyesinin hisse fiyatlamasında önemli bir e, e, yer ettiğini görüyoruz. Yine e, bizim şöyle özel ortalamalarımızla baktığımızda Sasa hissesinde yakın destek seviyelerini şöyle ifade edelim arkadaşlar. Ekranımız bir gelsin. Şu anda otuz seksen altı en yakın desteği olarak gözüküyor. Bir altta yirmi dokuz on dört olduğunu görüyoruz. Yani, e, yani teknik açıdan bunun altında oldukça uzakta kalan bir yirmi iki doksan sekiz yirmi üçlük seviye var. Hani buraya sarkar mı? Çok da sanmıyorum. Yani daha önce oralara kadar hisseyi sarkıtmamışlar. E, teknik açıdan genelde şu bölgeden mavi ortalamadan tepki alıp dönme eğilimi gösteren, e, bir yapıya sahip. E, ama tabii ki, e, olmaz diye bir şey yok. E, biz şu an için yakın takip seviyesi olarak otuz seksen altı seviyesinin önemli bir seviye olduğunu kısaca hatırlatmış olurum hisse fiyatlamasında. Teknik açıdan bu desteği, e, takip ediyor olalım. Evet arkadaşlar, eğer hani saatlik periyotta hisse ne yapıyor diye bakacak olursak, e, saatlik periyotta R S I görüyorsunuz. otuz bandından yirmi beş otuz aralığından verdiği tepkiyle kendi ortalamasının üzerine çıkmış. Burada bir al sat hareketleriyle E M A yirmi bir üzerine atmayı denemiş ve atamamış. Teknik açıdan yine, e, yukarıda otuz bir on altı direnci ile birlikte otuz bir otuz sekiz seviyelerin üzerindeki kapanışlardaki üst E M A dirençlerine gitmeye çalışır, iğne atmaya çalışır. E, bu bölgede oldukça güçlü direnç bölgeleri var. E, E M A'lar bir araya gelip güçlü bir hat oluşturmuşlar direnç olarak. E, bu bölgenin ne şekilde çalışıp çalışmayacağını, e, bakalım önümüzdeki günler göreceğiz. Aynı şekilde H U L sistemlere baktığımızda teknik açıdan bir, e, alt sinyali on dört elli kesişimiyle birlikte H U L yüze kadar bize bir atak vermiş. Teknik açıdan baktığımızda otuz yetmişli fiyatlardan işte otuz bir otuz altılı fiyatlara bir saatlikte hareket alanı olduğunu görüyoruz. E, çok da, e, bu noktada düzeltme eğiliminde olan hissede bu şekilde Alsatlar kullanmaya çalışmak oldukça riskli olarak olduğunu da hatırlatmış olalım. Yine e, görüntü olarak şöyle teknik açıdan baktığımızda hissenin e, hani daha önceki hareketine benzer bir hareket yapısı üretecek gibi bir durum söz konusu olur mu diye e, ben şuradaki harekete gözüm takılmış durumda. Şöyle ekranı büyüteyim. Yani e, şurada bir V yaptı. Aynı V'yi burada yaptı. Sonra şöyle yine bir e, ters fincanvari e, bir hareketle, hatta bir ters fincan kulp görüntüsü yapmış gibi de oldu. E, bakalım şu bölgeyi aynı şekilde şurada bir ufak kulp yapıp e, bir ikili dip bölgesi mi oluşturacak, yoksa e, teknik açıdan yeni bir dip seviyesi verecek mi bize? Hepsini e, bize zamansal olarak göreceğiz. Bakalım şurada şu an için iki tane destek noktası olarak fraktallarımız var diyelim. otuz elli sekiz ve otuz on altı seviyelerinin Sasa hissesi için oldukça önemli olduğunu ifade etmiş olalım. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Videomuzu beğeni atarak, kanalımıza üye olarak, katıl butonuyla bize destek vererek kanalımızı destekleyebilirsiniz. Herkese izlediği için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, bol kazançlı günler diliyorum.